Kübaj işlemleri. Kesit olarak elde edilen dosyalar kullanılarak alan ve hacim hesaplamaları yapılır. Bunun için netpro Kübaj editörü işlemine girilir. Hesap, alan hesabı işlemi ile gösterilen iki kesit arasındaki alanlar otomatik olarak hesaplanır. Sonraki alım enkesitleri olarak platform, önceki alım enkesitleri olarak arazi kesitleri seçilir. Arazi ve platform kesitleri arasındaki alanlar kazı ve dolgu olmak üzere ayrı ayrı hesaplanır. Hacim hesabı yapmadan önce toprak sınıflarında belirtilmiş olan sıkışma kabarma değerleri kontrol edilir ve belirtilen sıkışma kabarma değerlerinin hacim hesabı tablosunda güncellenmesi sağlanır. SK değerlerini hazırla fonksiyonu ile sıkışma kabarma katsayıları güncellenir. Hacim hesabı fonksiyonu ile seçilen kübaj yöntemine göre her bir kesitteki kazı ve dolgu hacimleri otomatik olarak hesaplanır. Brückner dengelemesinde kullanılmak üzere yapılmış olan kübaj işlemleri saklanır.